Çocuk ürünleri, çocuk kazakları. Bakın polar sadece 7 euro. Böyle bir mont var bakın turuncu. Erkek çocuklar için. Ve sadece 9 euro. Ve içi şöyle göstereyim. Polar. Fiyat efsane. Eşofman altları var. Böyle lisanslı ürünler var. Bakın şu yelek, şişme yelek ve oldukça kalın. Sadece 10 euro. Kazaklar var. Yelekler, yine montlar. Bu tarafta da bakın yağmurluk tarzı. Daha doğrusu mont gibi bayağı kalınmış. Ve sadece 16 euro. Çok iyiymiş gerçekten fiyatlar. Bakın biraz büyük bedenleri de var. Pantolonlar. Şu pantolon sadece 6 euro. Burada sivitler var görüyorsunuz erkek çocukları için. Şu sadece 7 euro. Bu şekilde şapkalar, bereler var. Bakın şöyle bir kapüşon. Spor kapüşonlu üst 5-6 yaşmış. Böyle sadece 9 euro. Onun altlarını da satıyorlar aynı şekilde. Bu da sadece 3,5 euro. Aklımı çok karıştırıyor. Bakın tişörtler 6 euro. Burada yine eşofmanlar, pantolonlar. Şu gömlek sadece 4,5 euro. Bakın gömlekler. Kadife gömlek çocuklar için sadece 7 euro. Yine ayakkabılar, botlar var. Mesela bakalım şu bot ne kadarmış? Sadece 10 euro. Çocukları için çok güzel takımlar var böyle. Şu Barbie tulum çok güzelmiş. Ve fiyatına bakıyorum sadece 12 euro. Kız çocukları için kazaklar var. Sabahlık, şu sabahlık sadece 8 euro. Gerçekten. Bakın. Çok güzel kazaklar, kadifeler.
¿Cómo sorprender a los más pequeños en Navidad?
Bakın sadece 4 euro.
Con un adorable elefante de peluche por 7 euros.
Şunu merak ettim.
Con un tablero sensorial también por 7 euros.
Sadece 6 euro. Bakın burada çok güzel etekler.
O quizás un buen regalo sea una muñeca Barbie fashionista por 10 euros o un juguete de Hot Wheels por el mismo precio.
Şunun fiyatı sadece 2,5 euroymuş. Şöyle bir body. Bakın.
También tenemos muchas sorpresas para los fans de la Patrulla Canina, como un coche con figura por tan solo 7 euros.
Burada da lisanslı ürünler yine. Çizgi film kahramanları.
Y si buscas algo creativo, te recomendamos nuestra increíble tarjeta gráfica por 6 euros.
Sadece 3 euro. Bunlar da 3 euro. Minnie Mouse.
Pepco, como a mí me gusta.
Çok güzel polarları var.
Navidad a precios bajos.
Bakın 7 euro sadece.